İnşaatlarda artan maliyetler çimentocularla müteahhitleri karşı karşıya getirdi. İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu çimento fiyatlarını protesto etmek için bugünden itibaren on beş gün süreyle iş bıraktı ve inşaatlar durdu. Konuya ilişkin bir bağlantımız olacak. Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Erdal Eren hattımızda. Sayın Eren, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkür ediyoruz. İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu e, kendine bağlı müteahhitler için böyle bir karar aldı. Bu on beş günlük süre zarfında kaç müteahhit iş bırakacak ve bu karar kimleri kapsıyor?
Efendim, İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu İMKON bizlerin üyesi olduğumuz bir kuruluş değil. Bildiğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla basından biraz daha Anadolu'ya yaygın yapsatçı dediğimiz müteahhit meslektaşlarımızdan oluşan bir kuruluş. Biz Türkiye Müteahhitler Birliği olarak bu kadronun içinde yer almıyoruz. Biz daha çok önemli projeleri hayata geçiren, Türkiye'nin e, kamuyla ilgili önemli altyapı projelerini, yapı işlet devlet projelerini yapan e, müteahhitlerin bir araya geldiği bir kuruluşuz. E, Biz de tabii inşaat maliyetlerinin artışıyla ilgili olarak bazı sıkıntıların olduğunu farkındayız. Bunu kamuyla, Ticaret Bakanlığı'yla yapılan toplantılarda gerek çimentocularla, gerek demircilerle e, tartışıp çözümler üretmeye çalıştık. Ancak tabii bizlerin projelerimiz, önemli kamu altyapı projelerini boykot etmek türünde bir davranışa hukuki olarak imkanımız yok. Çünkü biz sözleşmelerimizle bağlıyız. Bunların cezai müeyyideleri var. Artı çalıştırdığımız binlerce e, işçinin, e, tedarikçinin sorumluluğu sırtımızda. E, bu meslektaşlarımızın e, daha çok e, kendi projelerini, kendi yaptıkları e, yapsat projelerini durdurmak şeklinde herhalde bir e, işlem olacak diye düşünüyorum. E, yani biz daha çok e, kamudan kendi yaptığı projelerde oluşan bu maliyet farklarını e, çıkarılacak bir fiyat farkı kararnamesiyle, ki Maliye Bakanlığı'nın talimatıyla şu anda bunun üzerinde Kamu İhale Kurumu çalışıyor. E, bir fiyat farkı kararnamesiyle e, bizlerin projelerimizdeki olağan dışı olan fiyat farklarını e, ödemeleri şeklinde bir beklentideyiz. Bu konuda da e, kamu idareleriyle e, bir çalışma yapıyoruz. Birlikte çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Evet, ortada bir tartışma var tabii. Siz en büyük çatı örgütü olarak maliyet artışı tartışmasına nasıl bakıyorsunuz?
Efendim tabii çimento, çimento fiyatlarında son on beş ayda yüzde seksen altıya varan bir artış var.
Demir fiyatlarında bu biraz daha fazla, yüzde yüz seksenleri bulan bir artış. Fakat e, tabii dövize bağlı artı e, yurt dışından ithal edilen bazı e, ham maddeki hurdadan demir üretiliyor ülkemizde. Ve bunların artışlarının bir kısmının normal olduğunun farkındayız. Bunlarla ilgili biz ticari müesseselere şunu şuna mal et, bana da şuna sat türündeki bir şeyi söylemeyi etik de bulmuyoruz. Çünkü ülkemizin ihracatı da ihtiyacı olduğunu farkındayız. Dövize de ihtiyacı olduğunu farkındayız. Ancak inşaat sektörünün de duraksamadan desteklenmesi lazım. Gerek konuta ihtiyacımız var, gerek altyapı projelerimizin devamına ihtiyacımız var. O nedenle biz kamuyla, idarelerimizle işbirliği içinde çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınızdan ötürü.